Sokak ne diyor da bugün vatandaşlara? Emekli maaş zam oranları belli oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yeterli mi diye sorduk. Bir miktarda.
Bence yeterli. Zaten emekliler, yaşlar az yiyor. Yeterli bence.
Yeterli buldunuz yani.
Yeterli.
Beklentiyi karşıladı mı?
E karşılar zaten çoğu tansiyon şeker hastası. Dolayısıyla az yemelerinde fayda var yani.
Anladım.
Kesinlikle değil. Ben de bir emekliyim.
Hı hı.
İnanılmaz kötü yani. Enflasyon açıklanan yüzde altmış dört küsür. Resmi enflasyon. ENAG'ın açıkladığı yüzde yüz yirmi. Dolayısıyla bu açıklanan rakam yani iyi lafının iyisinin yanından geçmesi.
Sonuçta olan vatandaş oluyor. Ben de emekliyim. Durum ortada. İnsanlar temel gıdaya ulaşamaz duruma geldiler.
Yetersiz bence. Yani e, her şey çok pahalı. Yetersiz. E, memura yüzde kırk dokuz yaptılar. Bize niye öyle yani? Ya en azından yani o bile yetersiz ama hiç olmazsa memurlarla birlikte olması lazımdı yani bizim de. E biz bu Türkiye'nin vatandaşı değil miyiz yani? Niye onlar öyle de biz öyle?
Bu halk, bu emekliler gitmemesi lazım. Sandığa gitmemesi lazım. Yazık, günah. Bak benim halim vaktim yerinde ama garip kurabanın hak, hakkını yiyoruz biz. Hak yiyoruz. Onun için e, bütün halkımız buna dikkat etmesi lazım. Elini vicdanına koyması lazım. Yukarıdaki hükümetteki insanlar, vekiller, reis-i cumhur kim varsa herkes elini vicdanına koysun. Yazık, günahtır.
Ne düşünüyor, herkesin düşündüğünü düşünüyorum. Maalesef zekat gibi zam. Bu hayat bu hayat pahalılığında zekat.
Yeterli bulmadım.
Zekattan başka bir şey değil.
Çok yetersiz bir zam. Ayrıca e, memurlara yüzde kırk dokuz buçuk verildi. Ondan sonra işçi emeklilerine yüzde otuz yedi verildi. Bu çok yetersiz bir zam. Esasında yani verilik mi, verilmişken ikisi de eşit olması gerekirdi. Ve ayrıca yüzde otuz yedi zam gün, her gün geçtikçe e, enflasyon karşısında eriyip gidecek. Çünkü bu hükümet başarısız bir hükümet e, ekonomi açısından. Ondan ötürü yüzde otuz yedi yani bir ay sonra falan hiçbir şey kalmayacak elimizde.
yüzde otuz yedi zamdan ne olacak? Çok düşük. Alacağımız en fazla on bin lira. Yani geçinilir mi? on bin lira kira başlıyor. Verdim mi verdim o kadar. Başka bir şey yok.
Ne kadar olmalıydı peki bu yüzde?
En az on beş binin altında olmaması lazım.
Memura kırk dokuz yapılmış. E, S S K emeklisine neden otuz yedi? Yani bunu ben anlamış değilim. Yani on üç puanlık fark veriliyorsa bu, e, S S K emeklisini de versin, memur emeklisini versin. Yani memur emeklisinin aldığı parayla öbürünün arasındaki fark yani nasıl olacak yani? S S K'dan emekli ol-, olduk diye şey mi yani, hata mı yapıldı? Ben o farkı gerçekten, gerçekten garip karşılıyorum. Yani bir iki puan olur da böyle on iki on üç puan olması bence şık olmamış.
Emekli maaşlarına yüzde otuz yedi zam yapıldı. Ee, oran olarak iyi fakat zam daha insanlara yapılmadan her şeye zam geliyor. Akaryakıta, işte kiralara vesaire. Bunu engellemeleri lazım. Bunu Engellemedikleri için zam eriyor gidiyor. Yani rahmetli Levent Kırca'nın bir e, skeci vardı, onu izlesinler. Herkese zam yapıyor. Zam, zamcık gibi e, böyle bir yuvarlaması. Aynen bugünümüzü yansıtıyor yani.
Emekli maaşı benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Daha vermeden bitti yani. Onun için ben hiç arama şey takip bile etmiyorum. Verdikleri para yılbaşında televizyonda söylüyorlar bir, iki, üç, dört zam dedi. Bitti yani para. Onun için yani hiç vermesin daha iyi.